Evet sevgili dostlar, Nightmare House The Original Mod'un dördüncü bölümüyle sizlerleyim. Dördüncü bölüme haydi başlayalım bakalım. Chapter yedi Requiem'deyiz. Gördüğünüz gibi pompalımız var artık. Yanımızdaki asker çok fazla yaralandı bir önceki bölüm.
Well, that sucks. I guess this is it for me. This mission went to hell real fast. This hospital, it's been abandoned for a while now. Some things happened here. People went missing. They just covered it all up. However, not so long ago, they detected something beneath the hospital. A pulse, and then it all became clear. We found that same signal in the past, in that old house in the woods up north.
Yani İngilizcesi olanlar buraları çevirsin arkadaşlar.
We know exactly who we're looking for.
İngilizcem olsa size çevirirdim ama İngilizcem yok maalesef.
Only this time, he's got nowhere to run.
Sadece şunu anlayabildim. Burada insanlar kayboluyor.
My squad and I, we were sent here to track him down.
Burada kötü şeyler oluyor gibi şeyler söyledi. Galiba şey söylüyor.
The man responsible for all of this.
İşte bu olayı bitirmeye çalışacaksın yani.
His name is Doctor Romero.
Amaç o hikaye.
Find that asshole and waste him. Good luck.
Aa bak Doktor Romero şeymiş, kötü adammış. Bu işlerin başında o varmış. Doktor Romero bize daha önceki bölümlerde çıkış yollarını gösteren kişi aslında. Hayret, niye öyle şey yapmış ki ya? Haydi bakalım. Haydi bakalım.
I heard every word that man said. I am not a murderer. I have never intentionally killed anyone, and I don't plan on starting tonight. Therefore, I want to give you the chance to decide. In just a moment, this elevator is going to stop on the main level, directly next to the main entrance to the hospital. If you want to spare yourself, just leave me and this hospital alone. If you're bound and determined to find and kill me, though, just keep heading down the elevator.
Aa.
I won't stop you from coming. Just be warned, I will be forced to defend myself.
Oo, oyun çok sonluymuş arkadaşlar. Galiba. Şimdi iki sonu var. Diyor ki bak şimdi. Olay şu. Ya şu karşıdaki exit'tan çıkacağım, hastaneyi serbest bırakacağım. Yani kendi haline bırakacağım. Ya da asansörü bir kat aşağı indirecekmişim. Seçimi burada bize bırakıyor. Ben bir oyunu kaydedip ilk sonunu bir yapalım mı? İlk sonunu bir yapalım ya. Tamam, ilk sonunu bir yapalım. Gidelim exit'e basalım. Hadi bakalım. İlk sonunu yapıyoruz.
You are now leaving Never Lose Hope Hospital. We hope you had a pleasant and an enjoyable stay. Don't go out.
Birinci sonu yaptık bu arada. Oo! Geri hastaneye mi getirdi beni? Şaka mı? Of, açıya bak. Aa, öldürdü. Üf, ilk son. You have chosen to escape your fate and paid the price. You can't escape from Nightmare House. Buradan kaçamazsın diyor ya. Efsane bir son oldu. <laughs> Love it or leave it. Evet, oyunun birinci sonunu hep beraber gördük arkadaşlar. Burası oyunun birinci sonuydu. Şimdi ikinci sonu da ayrı bir video şeklinde paylaşacağım. Birinci sonunu bitirdik oyunun. Kendinize iyi bakın. Sonraki video ikinci son olacak.